CHP için önemli bir gün, bir karar açıklanması bekleniyor. O kararın ardından Kemal Bey'in tekrar partinin başına geçmesi konuşuluyor. Eğer gelirse ne olur? 30 Haziran'dan sonraki süreci nasıl yöneteceksiniz? B planınız nedir?
30 Haziran tarihi Genel Başkan'ın yurda dönüşünün ertesi günü olarak anlamlı bir tarih olabilir. Yurt dışı temaslarımızdan döneceğiz. Onun dışında 30 Haziran tarihinin benim nazarı itibarımda bir anlamı yok. Sonuç değil, süreç odaklı bir davayla karşı karşıyayız. CHP'yi tartıştırmaya uğraşıyorlar. Ben CHP'nin tartışılacak değil, şu anda CHP'lilerin dayanışmayla kol kola mücadele edecekleri bir süreçteyiz. Ve buna da toplum olumlu reaksiyon veriyor, sahipleniyor, haksızlığa karşı sahipleniyor. Meseleye oradan bakıyorum. Butlan kelimesi bütün Türkiye'ye öğrettiler. Bir şeyin bütün olarak yok olması, yok sayılması, butlan olması. Değil mi başkanım? Önemli olan milletin gönlünde butlan olmamak. Bir siyaset yaparsın, sana en en güvendikleri butlan kararını çıkarsınlar. Milletin gönlünde başında tac olursun. Öyle bir iş yaparsın, milletin gönlünde butlan olursun. Hiç kimseyi partililerin ve milletin gönlünde butlan olacak bir pozisyona Allah düşürmesin. Bütün siyasetçileri, bütün partililerimizi bundan sakınırım. Ben böyle bakarım meseleye.
Efendim, Kemal Kılıçdaroğlu yine CHP'lilere yönelik gelen, ziyarete gelen birisi şöyle söylemiş. Mahkeme kararına uymayın diyorsunuz. Bu mahkeme kararı sıkıntılı ama hepimiz uymak zorundayız. Sokak gösterilerini tetikleyecek, parti içinde kırılma yaratacak bir tavrı benden nasıl beklersiniz demiş. Buna bir cevap.
Benim bundan haberim yok. Yani sizden duyduğum için,
İsmail Saymaz yazmış bunu efendim.
bu böyle bir şey denmiştir, denmemiştir bilemediğim için buna bir cevaba gerek yok. Dediğim gibi yani sonuçta milletin gönlünde olmak önemli. Orada butlana düşmemek önemli. Cumhuriyet Halk Partisi tarihinin en yüksek oy oranını yaşadığı bir dönemde milletin gönlünde iyi bir yerdedir. Bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz.
Efendim bir de Ekrem İmamoğlu'nun geçen gün Muharrem İnce'ye hitaben yazdığı mektupta dikkat çektiği kısımlar vardı. İç cephe tahkiminde bütünleşik muhalefetten bahsediyordu. Bütünleşik muhalefetten kasıt nedir acaba? Sonuçta Ekrem İmamoğlu sizin Cumhurbaşkanı adayınız ama diğer muhalefet partileri de var.
Ekrem Bey'le konuştuk bunu. Hatta kendisi şöyle dedi: Genel Başkanım ne büyük tevafuk olmuş dedi. Çünkü o mektubu yazarken tabii haberi yok, taziye olduğu için siz biliyorsunuz ama hani haftalar öncesinden belli değil. O gün söylemiştik. Musavvat Bey beni ziyaret ediyormuş o sırada. Tam diyor mektuba birleşik bütünleşik muhalefet yazdım. Bir baktım Musavvat Bey'le siz karşımdasınız. Onu da diyor Muharrem Bey'e yolladım. Partiye katılımından sonra, grup toplantısından sonra tebriğim olarak kendisine avukatlarımız hatta hızla ulaştırmışlar. Öncesinde de eline geçmiş dedi. Orada da dedi sizi sarılırken gördüm dedi. Öbür tarafta Zafer Partisi'nin genel başkanını bizi savunduğunuz gibi savundunuz. Onlar da şimdi bizi savunuyorlar. Zaten onlar da hiç yalnız bırakmamışlardı dedi. Öbür taraftan muhalefetin, yani kimseyi eksik bırakmayalım. Muhalefetin Ekrem Başkan'a, bize, bizim muhalefetle kurduğumuz ilişkiye yönelik yaklaşımı şudur. Arttırarak devam edeceğiz. Çünkü muhalefete muhalefet edilen, muhalefetin birbirine muhalefet ettiği yerde iktidarın keyfi yerine gelir. Oysa ki vatandaşın canını okumuş bu iktidarın keyfini kaçırmak ve onları bir an önce iktidardan uzaklaştırmak lazım ki açların da, işsizlerin de, yoksulların da, adalete susamışların da bütün ihtiyaçlarını hızla giderebilelim. Tayyip Bey, hep söylüyorum, birlikte oynadığımız sahayı kapatmaya, topu alıp götürmeye, müsabakaları yapılamaz hale getirmeye çalışıyor. Çünkü artık o kaybetti. O kazanırken iyiydi. O kazanırken tribünlere şeref turu atıyordu, en güzel fotoğrafları çektiriyordu, topu sektirip sektirip hava yapıyordu. Hep ben kazanıyorum diyordu, kupalarıyla övünüyordu. Şimdi kaybetti. Kazanınca iyi, kaybedince kötü, topu kesmeye kalkıyor. Biz hep beraber Tayyip Bey'in elinden topu kurtarmaya, sahayı kapatmasına engel olmaya çalışıyoruz. Allah muhafaza her yeri kazdırdığı dozerlerle sahamızı kazdırabilir. Ona engel olmaya çalışıyoruz. Sonra kendi aramızda müsabakalar yapabiliriz. Kazanan yönetir, kaybeden muhalefet olur. Kazanınca iktidar olup kaybedince darbeci olmak çok fena bir şey. Tayyip Bey kazanınca iktidar, kaybedince muhalefet değil. Kaybedince hemen gelip darbe girişimi, bir darbecilik. Bunun kabul edilebilir bir tarafı yok. Biz muhalefeti birlikte tutarak, ki asla muhalefete oy oranımıza bakıp da yukarıdan bakan, kibirle bakan, muhalefete abilik yapan, patronluk yapan değil, tüm eşitler içinde bir parçada Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bu gözle bakıyoruz. Birlikte mücadeleye devam edeceğiz.
Adalet Bakanı'nın bugün bir açıklaması olmuştur. Ceza infazıyla ilgili, denetimli serbestlikle ilgili.
Çok duygusal, çok duygusal.
Size o mesajı olacak.
Benim kıymetli asker arkadaşım duygusal. Ama o duygusal mesajı okuyup da gerçekten duygulanabilmek için o duygunun gereğini yapmak lazım. Burada çoluklarıyla çocuklarıyla tehdit edilenler var. Adalet Bakanı aynı zamanda Hakimler Savcılar Kurulu'nun başkanı. Doğru değil, biz geldiğimizde öyle olmayacak ama başkanı. O Hakimler Savcılar Kurulu hiç duymuyor mu? Buradan bir daha söylüyorum. Bak o duygusal şeyleri yazan, söyleyen Adalet Bakanı'na söylüyorum. Sayın Tunç, Benim istediğim gibi ifade vermiyorsun diyen savcı. Dediğim gibi ifade ver, çocuğuna kavuş, yoksa Silivri'ye dönüyorsun diyen savcı. Avukatım niye yok diyene onun yanında rahat konuşamıyorsun diyen savcı. Kandıra'dan kişiyi getirip bir başsavcı, üç savcı, dört kişi bir odaya koyup burası mahkeme değil sohbet odası diyen savcıya HSK bir şey yapmayacak mı? Şiir mi yazacağım böyle? Duygusal duygusal konuşmaktan oluyor mu? Onun vicdanı olsa, senin bu şiirinden etkilenecek olsa bu kadar zulmü yapar mı? Bana laf yapma, poz yapma, bana icraat yap. HSK'da aç soruşturmayı. De ki ya Özgür Özel bir şey söylüyor. Kim bu kadınlar? Kim bu çocuklar? Kim bu tehdit edilen, çocuğuyla tehdit edilenler? Aha da söylüyorum, yolla müfettişi. Düzce'de yatıyor Pınar Hanım. Afyon'da yatıyor Elif Hanım. Kandıra'da yatıyor Fatih Keleş. Oğlunu burada 3 noluya koydun. Fatih Keleş'in 26 yaşındaki evladı. Daha onlarcası var. Gittiği yerde yerde yatırıyorlar, yer yatağına. Burada normal insani şartlarda kaldığı yerden 40 kişilik koğuşta 60 kişi sırayla yerde uyumaya yolluyorsun kadını. Sonra da tercih senin, istediğim gibi ifade ver diyorsun. Sen bundan HSK olarak bir görev çıkarmayacaksın. Bu adamlar orada duracak. Ha sen onunla şeyde hesaplaşacaksın. Orada tebrik ederim. Bu Akın Gürlek'i yenmişler şeyde, HSK'ya adam sokma yarışında.